Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha demin bir tane video çektim. Tabii ki de yine FIFA antrenmandı. Bir tane daha çekiyorum. Çünkü daha demin elektrik kesildi, şimdi geldi. Haydi Çağlar, çekmeye başla. Bırak şu Minecraft'ı. Minecraft oynuyor. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, video başladı. İyi seyirler. İlk ataktan gol mü geliyor? Gol mü geliyor, olmuyor. Attık bile. 2 dakika kesmek zorundayım. Evet arkadaşlar, geri döndük. Çağlar biraz yaklaş. Aha. Bu gol sizin için. Gol mü girdi lan? Kaleci var ya, bu kaleci.
Giriyordu ya.
Keşke girseydi.
Girmek üzereydi.
Abi böyle şut yok ya. Buradan deniyorum. Şu kaleciyi de çıkaran da. Evet, ben orada Quaresma. Koş kayı, koş koş koş. Şut ve gol. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Görüşürüz.